Karavanımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ee, bir önceki videomuzda e, karavan yapımına karar vermeden önce e, önemli olan hususlardan bahsetmiştik. Neydi bu? Nasıl bir hayat yaşayacağız karavanda? Hafta içi, hafta sonu ne kadar kullanacağız?
Karavanı ne kadar kullanacağız?
Yaz mı, kış mı? Ee, her gördüğümüz güzel manzaralı yerde duracağız mı? Yoksa karavan parkları veya piknik alanları mı kullanacağız? Bunlar karavanın tasarımını e, ve yapım aşamasını çok etkileyen noktalar demiştik. Bir de iç tasarımının işte koltuk, oturma, yatak alanının büyüklüğü, tuvalet, banyonun olup olmaması gibi konulardan bahsetmiştik.
Tabii ki. Aynen.
Şimdi bunlara karar verdik diyelim ki. İç tasarımı da buna göre belli olacak. Bundan sonraki aşama aslında bu tasarıma uygun aracın seçilmesi konusu. Ee, şimdi bu aşamada e, birkaç seçeneğimiz var.
Evet.
Ee, mesela öncelikle motokaravan mı yoksa çekme karavan mı? Her birinin farklı seçenekleri de var.
Yani.
Biz mesela motokaravan seçtik.
Evet, biz motokaravan seçtik. Ee, ya bir bizim e, o esnada bir ara, hali hazırda bir aracımız yoktu.
Niye peki?
Eğer hali hazırda iyi bir aracınız varsa çekme karavan bence çok daha mantıklı olabilir. Ama ya ben çekme karavanı hiçbir zaman için tercih edeceğimi düşünmüyorum.
Ben hala emin değilim ondan ama yani. Evet.
Ee, bu sadece bizim şey, yani bir bütün olmayı seviyorum ben arka tarafla.
Kesinlikle. Ya şöyle, şimdi bence motokaravanla seyahat ederken bir karavanın içinde gittiğinizi biliyorsunuz.
Evet.
Hemen arkanızda işte ocağınız, mutfağınız vesaire var. Yol kenarında bir yere, uygun bir yere çekip kahvenizi, çayınızı yapabiliyorsunuz. Ama çekme karavanda bir arabayla seyahat ediyorsunuz.
Evet, yani işte o...
Evet, durup arka tarafa geçtiğinizde karavana geçiyorsunuz.
Hmm.
O yani bizim istediğimiz bir hayat değildi. Bize o keyfi vermeyecekti galiba.
Aynen öyle. Ee, o yüzden motokaravandı bizim seçeneklerimiz. Yani sadece motokaravandı. Hani hiç çekme karavanlara bakmadık.
Evet. Çekme karavan bakmadık bile. Bir de çekme karavan bir de sonradan yapılması galiba daha zor. Yani hazır bir kasaya alıp yapmak gerekiyor.
Hı, evet evet.
Motokaravanda birazcık daha esneksiniz gibi. Ee, biz motokaravana karar verdik. Motokaravanda yine iki seçenek var. Alkovenli mi, alkovensiz mi?
Alkovenli mi? Siz mi?
Önce alkovenli, ondan bahsedelim. Şimdi e, genelde e, kamyonetlerde, Ford Transit'te herkes bilir kamyonet.
Hı hı.
Şimdi bir kamyonetin arka tarafının e, üstüne komple bir şasi yaptığınızı düşünün. Bir kutu yaptığınızı aslında düşünün.
Yani aslında şöyle daha basit anlatayım. Şoför kabinin üzerinde yatma alanı var.
Aslında sadece bu değil. Yatma alanı var. Alkoven ona deniyor. Ee, yani şoför kabinin üstünde bir çıkıntı var ve orada bir dolap veya yatak varsa bu bölüme alkoven deniyor.
Evet. Hı. Alkoven. Evet, aynen.
Ama alkovenli olması sadece o değil. Alkovenli karavanların bir diğer özelliği de Ee, arka taraftaki kasanın yeniden yapılması.
Ha, evet.
Yani bir panelvan ya da minibüs alıp onun içini kullanmak değil.
Aynen aynen.
Arka kabini komple kendiniz yapıyorsunuz. Bu ne sağlıyor? Daha yüksek genişlik, İsterseniz daha fazla uzunluk ve daha fazla yükseklik, daha yüksek depolama alanı sağlıyor.
Daha yüksek. Daha geniş. Evet.
Biz bunu da düşünmedik.
Evet.
Niye?
<laughs> Ya aslında ben orada bir gaflete düştüğümüzü de düşünüyorum bazen. Yani bizim bunu yaptığımız, ya hem daha zor olacak dedik, hem bir de bizim yaptığımız dönemde bundan çok fazla yapan vardı.
Daha zor olacak dedik değil mi biz?
Bir de onunla sanki bir yerlere gitmek daha zormuş gibi.
Ki daha zor, biraz fazla yüksek olması ki biz bu araçla bile zorluk yaşadığımız olabiliyor böyle ormanlık alana girerken filan.
Heh. Evet. Yani biraz daha özgürlük hissiyatını yaşamak istediğimiz için, e, bu araçla tercih kıldık diyelim.
Evet. Ha şu anda e, alkovenli mi alkovensiz mi iki seçeneği arasında kalsak herhalde alkovenli diyebiliriz.
Alkovenli deriz ama bizim yapacağımız alkovenli standart bir alkoven <laughs> olacağını sanmıyorum.
Tabii çok farklı olur <laughs> mutlaka. Aynen öyle. Biz bu aracımızda da standardın çok dışında işler yaptık. E, ve herkes de bu halini görünce çok beğeniyor. Ama yaparken herkes olmaz öyle diyordu.
Ya kesinlikle bize olmaz diyenlerin böyle bir videosunu çekseydik herhalde ve üç dört saatlik bir.
Yani. Evet. Bunlar da karavancılar olmaz diyenler. Karavan firmaları yani çoğunlukla. Ama oldu ve gören karavan firması güzel yapmışsınız gayet. Olmuş diyor yani.
Ya gören karavan firması da diyor, karavancılar da diyor. Ya gerçekten on beş metreküpe göre en geniş hacme sahibiz.
Evet.
Ya ben buna iddialıyım.
Evet, ben iddia ediyorum on beş metreküpte daha yüksek bir tavan yüksekliği, daha genişini yakalayan yok.
Ve daha geniş yok. Ya lam, ama şunu, şunu ekleyelim. Lambiri kullanıp da.
Heh, evet, lambiri kullanıp ve böyle girinti çıkıntı yapıp da onları sayarak değil.
O çok önemli bir detay.
Yani düz duvar lambiride.
Aynen aynen. Lambiri kullanıp da on beş metreküpte bizim kadar geniş ve yüksek bir araç Türkiye'de yok.
Evet, aynen öyle. Neyse, şimdi biz
İddiamızı da yaptığımıza göre devam edebiliriz.
iddialıyız yani. Hani gerçekten yok.
<laughs>
Ee, peki neydi bizim ölçülerimiz? Yükseklik
yüz seksen sekize.
yüz seksen yedi santim. Bizim e, parkemizden tavanımıza kadar yüz seksen yedi santim yüksekliğimiz var.
Evet.
Benim boyum bir yetmiş. E, bu yatak alanında bile e, kafam e, buraya değmiyor yani rahat girebiliyorum ki ön tarafta çok daha fazla yükseklik var.
Aynen.
Genişlik de yüz seksen üç santim ve biz yatağımızı böyle uzunlamasına kullanıyoruz. Ve yüz seksen üç santimde yeterli oluyor. Sığıyoruz ayaklarımız ya da kafamız duvarlara değmeden.
Aynen. Minik insanlarız çünkü biz.
Evet.
<laughs>
Aynen öyle. Bu konu aslında biraz da araç seçiminde önemli bir konu. Ona da şimdi geleceğiz.
Kesinlikle.
Ee, ama ona gelmeden önce e, biraz şeye bakmak lazım. Hadi biz alkovensize karar verdik. E, bu noktada panelvan yine seçenek var.
Yine seçenekler var.
Panelvan mı minibüs mü alacaksınız? Çünkü zaten sıfır araç alamıyorsunuz. beş yaşından yaşlı alacaksınız.
Evet.
İçinde bir şey olacak yani o aracın. Panelvan olarak mı kullanılmış, minibüs olarak kullanılmış araç mı?
Ee, herkes bize neden panelvan almadınız diye böyle sürekli sorular soruyor. Arkadaşlar biz panelvan çok aradık ama yoktu. Yani Türkiye'de araç bulmak kadar zor Araç almak kadar zor bence bir şey yok.
Kesinlikle. Ve biz tabii İstanbul'da baktık. İlk başta baktık. İstanbul piyasası çok kötü.
Yok.
En kötü arabaları bile e, çok yüksek, işte Türkiye'de daha iyisi yok diye satıyorlar.
Ha.
Arabaya bakıyorsunuz, bir tarafı komple göçmüş arabanın. İçinde iki üç parmak su olan araba gördük. Tertemiz araba diye satılıyor. Sprey boyayla boyamışlar filan.
Ama temiz de araba. Bak su kalmış şimdi.
Ha, yıkamışlar yani.
<laughs>
Sprey boyayla boyanmış araba tertemiz, boyasız diyor. Ama spreyle boyanmış yani.
Ya şöyle hani keşke bu kadar kötü olmasa piyasa bence.
Evet.
Özellikle bu şey. Panelvan araçlar bir de çok yorgun. Yani
Arka yükleme alanı çok ezilmiş oluyor. Arka kapılar çöp oluyor. Tabii biz e, şeye de baktık. İstanbul dışında da baktık. Benim memleketimde de araç bulduk.
evet, o oyuncakçının arabasını alsaydık ama çok mutlu olabilirdik.
Merzifon'da bir araba bulduk. Tertemiz de araba. Ben İstanbul'a geldim. Akşamında Merzifon'a gideceğim. Amasyalıyım ben bu arada. Oraya gideceğim diyene kadar adamı aradık. Kapora aldık dedi. Kaybettik. Birkaç tane daha böyle Ankara'da falan da bulduk.
Evet.
Yine istediğimiz temizlikte araca yetişemedik. Mecburen İstanbul'da almak zorunda kaldık. Hani ben de çünkü yurt dışından geliyorum.
Aynen öyle.
Çok uzun süre kalamadığımız için biraz acele ediyorduk aslında. Baktıklarımızın arasında en temizi minibüstü. Bir okul servisiydi.
Ya biz aslında minibüste bak, yani minibüs bakalım diye de hiç yola çıkmadık. Hep evet evet hep panelvan baktık ama yoldan geçerken aracı gördük.
İlk başta hiç bakmadık aslında minibüs.
Ha, bakalım dedim.
Evet.
Ee, Günay da iyi bakalım dedim. Moraller zaten bozuk.
Bulamıyoruz diye.
<laughs> Ee, baktık ve bunu gördük, beğendik. Ee, dedik ki işte yarın tamirciye, ekspere götüreceğiz.
Evet.
Sonra Günay tek başına gitti, işlemleri yaptı. Her yani ustadan da ekspertten de alınan raporlar mükemmeldi.
Evet. Usta, bir usta bulduk. Gerçekten e, referanslı, e, karavandan ve minibüsten çok iyi anlayan bir usta. E, gerçi karavan olması çok önemli değildi orada ama minibüs konusunda çok iyi olduğunu duyduğumuz bir ustaya götürdük. E, bir motor sıkıntısından bahsetti. Onu biliyorduk. Bir yedi sekiz bin lira masraf çıkacağını.
Evet. Ama göz al...
Pardon, dört beş bin lira masraf çıkacağını.
Ha, evet.
E, göze aldık. Başka çünkü onun dışında tertemiz araba dediği için aldık ama araba çok sıkıntılı çıktı. Her yerini değiştirdik. Yani şu anda araba gerçekten çok iyi durumda. Çünkü her şey değişti.
Tabii ya, eğer biz bu arabayı satarsak bir gün, ki hiç öyle bir planımız yok. Yani ne olursa olsun bu bizim ilk göz ağrımız olduğu için çok ayrı bir yeri var. Çok rahat eder. Yani her şeyi sıfır ve orijinal parçayla değiştirdik.
Tabii. Yani fren telleri, frenler, diskler, balatalar, motor komple yapıldı.
En son dis, şey vitesin
Vites teli, e, komple bakım yapıldı.
değişti.
E, alt, e, ön takımlar vesaire, lastikler. Her şey değişti arabada. Yani aklıma şu anda gelmiyor ama çok fazla şey değişti. Peki, e, şimdi e, biz aldık aracı, minibüs olarak aldık e, ama neden minibüs al- olarak alınmamalı? <laughs> Bunu çok iyi öğrendik. Biraz bundan bahsedelim bence.
E, minibüsler e, Bu işte oturma yerleri, yani servis aracına dönüşmesi için işlemden geçiyor ve o işlemleri yapmalı, yani sağlam ömürlük işlem yapıyormuş bunu yapan kişiler. Öyle <laughs> civatayla falan tutturmak yok.
Hepsi değil ama bizim aldığımız minibüste öyleydi.
Her şey kaynaklıydı, her şey baleliydi. Böyle onların tam videoları yok bize, değil mi? Böyle birkaç fotoğrafını koyarız şuralara bir yere diye düşünüyorum.
Tam videolar yok. Evet. Evet. Ee, şöyle e, biz tabii koltukları sökeceğiz dediğimiz noktada bunu bilmiyorduk. Çünkü baktığınızda aracın üstünü görüyorsunuz.
Evet.
Altında civata mı var, kaynak mı var bilmiyorsunuz. Ee, civataysa çok kolay. Bizim ama çok sık kaynak atılmış olduğunu gördüğümüz minibüsümüz bizi çok zorladı. Bunları düzgün bir şekilde araca zarar vermeden kesmek hem çok uğraştırıyor, hem çok büyük masraf, hem de bunu yaparken araca zarar verebiliyorsunuz. Şasiyi ya da aracın zeminindeki kaplamaları kesebiliyorsunuz.
Bir de bunu yapacak, yani bu işle uğraşmak isteyen usta da neredeyse yok.
Kimse istemiyor. Yani kendin yap diyor ki kendiniz de yapabileceğiniz bir iş değil yani.
Ha, evet. Ya resmen şey, amelelik yapıyorsunuz ve hani para, ya bilmiyorum, orada tatmin olmamak çok normal çünkü gerçekten zor bir iş. Biz rica minnet bir tane Günay'ın tanıdığı vasıtasıyla bir usta bulduk.
Evet. O da pişman oldu yaptığına sonra ama gerçekten minibüs zor arkadaşlar. Mümkünse minibüs almayın.
Aynen.
Temiz bulursanız panel van alın. Motokaravan istiyorsanız.
Kesinlikle. Ya benim kardeşimin bile eli değdi. Günay'ın bir seyahati vardı. Yurt dışına gittik. Bu camların orada süngerler kaldı.
Evet.
Ya biz e, böyle şey telli fırçayla böyle kazıdık onları ama yani ne kadar çıkartabilirsiniz? Çıkmıyor.
Evet.
E, günün sonunda bir şekilde belli bir seviyeye getirdik ve pütür attırdık içine. Değil mi?
Aynen öyle. Temizledikten sonra pütür atıldı ve tertemiz bir panel vana dönüştü. <laughs> Bu kadar işlemin sonunda.
<laughs> Aynen öyle.
Bu da herhalde bir iki haftaya yakın sürdü. Aşağı yukarı bir, bir buçuk hafta değil mi sürdü?
Evet.
Ee, bunu da yaptık. Peki e, bundan sonra e, minibüs ya da panel van olacağına karar verdik aracın. Ama hangi araba? Bunu istersen ayrı bir videoda çekelim.
Olur.
O zaman e, bu videoda bugünlük bu kadar diyelim.
Aynen öyle.
Bir sonraki videomuzda hangi araç, hangi marka araçlar sizin seçenekleriniz olabilir? Biz neden bu aracı seçtik? Siz hangi aracı neden seçebilirsiniz? Biraz bundan bahsedelim. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.